Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir altcoin sepeti videosuyla sizlerle birlikteyim. Efsane bir altcoin sepeti videosu olacak bu. Hem Binance'in yatırım yaptığı, hem boğa görmemiş, hem de bazılarının arzı düşük olan projelerden oluşan bir altcoin sepeti videosu olacak. Öncesinde beğenip abone olmayı lütfen unutma. Hazırsan başlayalım. İlk sırada sizlere adını daha önce birçok kez söylediğim projelerden bir tanesi olan Arkham olacak. Daha önce sizlere buradan bir buçuk dolarda Injective protokolün altını çize çize söylemiştim. Altcoin sepeti videosu yapmıştım. Injective protokolü baş tacı ilan etmiştim. Onun dışında F E D projesinde yirmi dokuz centte sizlere söylemiştim. En son yetmiş bir yetmiş iki cent oldu birkaç hafta içerisinde hatta. Şimdi ise Arkham'ı bu listeye ekliyorum. Ancak Arkham bir noktada bir tık daha riskli görüyorum. Çünkü arz artışlarına gidiyor Arkham projesi. O yüzden ufak miktarlarla alınıp boğa sezona kadar bekletmekte fayda görüyorum. Binance'in yatırım yaptığı projelerin başında geliyor Arkham. Arkham blockchain üzerindeki verileri anonimleştirmek için yapay zekadan yararlanan bir blockchain analitik platformudur. Arkham'ın CoinMarketCap verilerine bakacak olursak bir milyar arzı bulunuyor. Dolaşımda yüz elli milyon arzı var. Tüm zamanların en yüksek seviyesi beş ay önce seksen iki centle görmüş. Tüm zamanların en düşük seviyesi iki ay önce yirmi sekiz centle görmüş. Boğa görmemiş Binance'in yatırım yaptığı projelerin başında geliyor. Mert dediydi dersiniz. Ben sepetime ekledim, elli üç centlerde ekledim. Şu an altmış bir centlerde. Binance, Bithumb, Gate nokta i o, Bybit, Huobi Global yani H T X gibi borsalarda mevcut. Coinbase Exchange'in de bu listeye eklenmesiyle birlikte ben Arkham'ın daha farklı boyutlara gelebileceğine inanıyorum. Anlık olarak ise market cap'i doksan iki milyon dolar, CoinMarketCap'te üç yüz altmış ikinci sırada bulunuyor. E, ikinci sırada riskli gördüğüm ancak potansiyeli olduğu düşündüğüm projelerden bir tanesi olan Wombat Exchange geliyor. Wombat Exchange'in ise kripto para birimi WOMCoin. Binance Labs tarafından desteklenen ve çok zincirli bir stable swap olan Wombat Exchange, merkeziyetsiz borsalarda kullanıcıların başına bela olan sorunlardan birisi olan yüksek slippage oranlarına çözüm sunmayı hedeflemektedir. Yatırımcılar arasında Binance Labs'i zaten görüyoruz. Wombat Exchange'e baktığımızda şu an için sadece M E X C, Bitget gibi orta ölçekli borsalarda mevcut. CoinEx'te de bulunuyor. Market cap'i bir nokta dokuz milyon dolar ancak riskli olduğunu düşündüğüm bir proje. Asla yatırım tavsiyesi değil. Kendi araştırmanı mutlaka yap. Tüm zamanların en yüksek seviyesi bir dolar yirmi üç centle görmüş. Bir yıl önce tüm zamanların en düşük seviyesini iki ay önce görmüş. iki nokta altı cent, şu an üç nokta üç cent civarında işlem görüyor. Denenebilir ufak miktarlarla, sizi asla üzmeyecek miktarlarla. Ve sonraki projemiz Radiant Capital yani R D N T. Radiant Capital kullanıcıların likidite karşısında doğan ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yola çıkmış bir platform olup Arbitrum'un projesidir. Arbitrum projesinin güçlü aktörlerinden olan Radiant Capital, Layer sıfır üzerine inşa edilmiş olup zincirler arası borç alma ve borç verme protokolleri arasında yer alır. Binance Labs'in Temmuz ayında on milyon dolar civarında bir yatırım yaptığını biliyoruz bu proje için. Radiant Capital'ın CoinMarketCap verilerine bakacak olursak yirmi altı centten anlık olarak işlem görüyor. Market cap'i yüz beş milyon dolar. üç yüz otuz yedinci sırada, tüm zamanların en yüksek seviyesi kırk dokuz centte dokuz ay önce, tüm zamanların en düşük seviyesi bir yıl önce bir sent civarında, şu an yirmi altı sent civarında işlem görüyor. Listeli olduğu borsalara bakacak olursak Binance, O K X, Gate nokta i o, Bithumb gibi borsalarda mevcut ve devam ediyoruz. Sonraki projemiz Neutron, yani N T R N. Neutron arkadaşlar yüksek güvenlik düzeyi ve DeFi uygulamalarını destekleme yeteneğiyle tanınan cross-chain akıllı sözleşme platformlarından bir tanesidir. Gelişmiş çapraz zinciri yani cross-chain altyapısı sayesinde Neutron elli birden fazla birbirine bağlı blok zincirinin elli birden fazla birbirine bağlı blockchain ağı üzerinde DeFi uygulamalarının güvenli ölçekte çalışmasına olanak tanır. Oldukça önemli olan bu özellik DeFi uygulamalarının merkezi olmayan ve yüksek güvenli bir ortamda çalışmasını sağlar. Yatırımcılar arasında Binance Labs'i ve Delphi Ventures'ı görüyoruz. Neutron'un CoinMarketCap verilerine bakacak olursak anlık olarak bir dolardan işlem görüyor. iki yüz seksen milyon dolarlık bir piyasa değeri var. yüz elli beşinci sırada, tüm zamanların en yüksek seviyesi bir dolar otuz dokuz centle üç gün önce görmüşüz. Tüm zamanların en düşük seviyesini ise altı yıl önce on dokuz centlerde görmüşüz. Tabii ki bunu alıyorsak boğa sepeti için ekliyoruz bu projeleri. Bitmedi. Biter mi hiç? Bit-, bitmez. Sizler için araştırıyorum bunları. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. Bana yapacağınız en güzel destek olur. Sonraki projemiz Maverick Protocol. Maverick Protocol arkadaşlar zaten Binance Launchpool'da dağıtımı gerçekleştirildi ve halihazırda Binance desteğini almış olan ve dikkat çekmiş projelerden bir tanesi. Ancak yatırımcıları arasında dikkat çeken Binance'in dışında Pantera Capital var arkadaşlar. Ben kişisel olarak Pantera Capital'ın yatırım yaptığı projelere ekstra bir yönelme durumunda bulunuyorum. Bunların arasında da zaten Injective Protocol en öne çıkan yatırımlarından bir tanesiydi Pantera Capital'ın. Maverick Protocol, likidite sağlayıcılarının yüksek sermaye verimliliği elde etmelerini ve tercih ettikleri stratejilerini uygulamalarını sağlayan birleştirilebilir bir DeFi protokolüdür. CoinMarketCap verilerine bakacak olursak anlık olarak kırk bir centten işlem görüyor. yüz üç milyon dolarlık bir piyasa değeri var. üç yüz kırk ikinci sırada bulunuyor. Tüm zamanların en yüksek seviyesi altı ay önce yetmiş sekiz centle, tüm zamanların en düşük seviyesi dört ay önce on dokuz centle görmüş. Binance, Bithumb, Gate nokta i o, KuCoin, M E X C, Bitget gibi borsalarda mevcut. Ayrıca Binance T R'de de görüyoruz. Onun dışında bu da Coinbase Exchange'e beklediğim projelerden bir tanesi. Neden Coinbase Exchange benim için önemli? A B D'li kurumsal yatırımcıların başta yöneleceği borsalardan bir tanesi olduğu için. Zaten on-chain analizlerinde kurumsal analizlerine bakılırken doğrudan Coinbase Exchange Premium indekslerine bakarız. Ve sırada Binance'in ortalama üç milyon dolar civarında yatırım yaptığı Open Campus EduCoin var. Open Campus, toplulukların dünyada görmek istedikleri içeriği oluşturmalarına, sahiplenmelerine ve tut-, tanıtmalarına olanak tanıyan yeni bir protokol kullanıyor. Aynı zamanda Web üç odaklı içerik üreticilerini destekleyip eğitimcilerin katkıları için gelir elde etmelerini ve tanınmalarını sağlayan bir platformdur. Open Campus'un CoinMarketCap verilerine bakacak olursak yüz elli iki milyon dolar market cap ile iki yüz altmış dördüncü sırada bulunuyor. Tüm zamanların en yüksek seviyesi bir dolar altmış sekiz sentte sekiz ay önce, tüm zamanların en düşük seviyesi otuz yedi sentte iki ay önce görmüş. EduCoin arkadaşlar Bithumb, Binance, Gate nokta i o, Bitget gibi borsalarda mevcut. Ayrıca Binance T R'de de görüyoruz. Beğenip abone olursan çok mutlu olurum. Yeni videoların da gelmesini istiyorsan videoyu beğen, yorumları da mutlaka yaz. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.